Hocam istikbal. İstikbal? İstikbal derken diyelim ki Mevla Teala sana seksen sene ömür verdi. Şu anda otuz yaşındasın, elli senen var. İstikbal o mu? Yoksa o seksen seneden sonraki hayatında katıyor musun istikbaline? Hocam çok iyi plan yaptım falan böyle. Emeklilikten sonrasını da düşünüyorum. Öldükten sonrasını düşünüyor musun? Hocam hani bir yaştan sonra da artık çalışamayacağım ya, öyle rahat böyle koşturamayacağım ya. O zaman da rahat edeyim diye plan yapıyorum. Bir adam böyle dese yanlış mıdır? Yo, bir sıkıntı var mı bunda? Yani bir adam mesela diyelim ki hani rahat hareket edemediği, rahat çalışamayacağı zaman için böyle yatırım yapsa, düşünse, plan yapsa, ha değil mi? Ona göre bir iktisat kursa bu kötü bir şey midir? Hayır, güzel kardeşim, başımın tacı. İyi de kardeşim yani onu düşünüyorsun da. Bak bugün namaz kılma imkanımız var mı? Mesela bugün diyelim ki bir dükkan açma imkanım var mı? Var. Tezgahtarlık yapma imkanım var mı? Var. Yani her şey değil mi? Fiziki çalışma imkanım var mı? Var. Ama bir yaştan sonra ne olmayacak? Mesela bugün demircilik yapabiliyorsun değil mi? Bugün testereyle kütük ne yapabiliyorsun? Kesebiliyorsun. Baltayla kütük ne yapabiliyorsun? Kırabiliyorsun. Ama doksan iki yaşına geldiğin zaman ne yapamayacaksın? Söyleyin. Yap- yapabilecek misin? Yapabilecek misin? Yapabilecek misin doksan? Ya yapamayacaksın yani. Buna göre bir tedbir almak kötü bir şey mi? Hayır. Peki geç öbür tarafa. Bugün namaz kılabiliyor musun? Oruç tutabiliyor musun? Kur'an okuyabilir misin? Tesbih çekebilir misin? Ölünce yapabilecek misin? E yok. E, tedbir almak lazım mı? Yatırım yapmak lazım mı? Ne olacak? Ne olacak? Arkadaşlar, öyle karambole, böyle acayip yani, acayip bir hayat yaşıyoruz biz ya. Böyle acayip böyle. Böyle acayip böyle hani insanımsı, garip garip bir şeyiz yani. Yani ben, ben, ben kendimi ayırmıyorum ama yani ben şu anda buradayım. Hani görev icabı buradayım ben. Söyleyin. Görev icabı, hep biz aynıyız. Görev icabı burada konuşuyorum. Hani konuşuyorum da hani ben başka kanalsızım. Öyle değil. Görev icabı konuşuyorum ben yani. Tamam mı? Yani bu sözleri dikkat edin. Sizin kulağınıza giren sözlerin aynıları benim kulağıma da giriyor mu? Aynı şey, aynı sözler benim için de geçerli yani. Böyle. Boşuna bir hayatımız var arkadaşlar. Bir hayat nasıl dolu hayat olur? Mevla'nın memnun olacağı şekilde yaşarsan dolu hayat olur. Mevla'nın memnun olmayacağı şekilde yaşarsan ne yaparsan yap o hayat boş hayattır.